Hile gibi sprey atmak. Ver bunu izleyelim hadi. Bu arada umarım izlememize rızası vardır. Biz izliyoruz ama karşı taraftan bir şey gelirse yani neden izlediniz derse hemen kaldırabiliriz.
İzletmeyecekse niye atıyor ki şeyi?
Hiç problem değil. Bakalım. Ya telefondan oyun bilmiyorum. Benim bilmediğim bir alan olduğu için. Bakalım.
Selam arkadaşlar, yeni bir pubg mobile bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım ki hepinizin durumu, hali, keyfi iyidir.
İyiyiz.
Bir an iki kişi indi sandım ya. Ben havada çok kişi görmüştüm. Adam silah buldu yalnız. İn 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 aşağı in. AK. Bir baygın var. Ver abi şunları, ver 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 ver. Şunlar oynayacağım direkt.
Ya şu an gördüğüm kadarıyla hızlı bir oyuncu. Hızdan kazanıyor sanırım. İyi.
Evde de adamlar var. Ben şu eve mi oynasam acaba? Bence ben direkt eve oynayacağım. Konteynerda zaten adamlar varsa onlar da oraya gelir. Önümde iki evdeler. Ah be.
Hassasiyeti çok yüksek bu arada. Yani düşük hassasiyetli oynamıyor. Bir tık mobilin aim assist'inden de yararlanıyor sanırım. Onu düşünerek rahat rahat hassasiyet yüksek oynayabiliyor gibi bir görüntüsü var. Ama izlenmeler falan gayet güzel. Sanırım bu da mobil oyuncuların empati kurabilmesinden kaynaklanıyor, değil mi? Yani ben mobilsem mobil izlemek bir tık daha beni geliştiriyor kafasıyla bunu izliyorum. Yani yoksa tüm emülatör ve mobil olarak çok öne çıkan bir özelliği var mı onu bilmiyorum şu an.
Headshot'ı var. Konteynerda hala adamlar var. Ya adamlar şu mavi binanın...
Niye rushlamıyorlar? Diğer oyuncular niye rushlamıyorlar?
Topuk topuk topuk. Ama bu taktiksel bir topuk arkadaşlar.
<laughs> Aynen.
Kalsam beni şiş ederler.
Aynen.
Kankam sen ne sıkıyorsun be?
Yalnız adam canının kıymeti biliyor, sürekli duvar arkasında. Biz böyle bir jeneriklik killer falan çıkaralım diye ya duvarın arkasına geçmiyoruz. Genelde. Atlayıp zıplıyor. 4'te 4 vurur muyum? Sprey transfer eder miyim diye. Ama amaç win almak sanırım şu an. Canını da iyi koruyor. Güzel. Yani bu tarz oyun tarzı da güzel. Ses kasıyor bu arada. Ses kasıyor.
Abi bunlar bir tık zorlayacak gibime
Genelde mobil oyuncularda şey var. Önlerine alıyorlar telefonu. Handcam olduğu için mesela atıyorum sadece kayıt alıyor. Yüzeysel bir oda sesi alıyor. Ama şu an sağ ve sol olarak sesi gayet net alabiliyor Legolas. Fark ettim onu yani.
geliyor. Oha. Şuradan görür müyüm?
Ya az önce kapıda 3v1 atıyor. Yattığı yere güzel bir şekilde vurdu. İşte buz duvarı falan kurdular da. Rakipler de bir tekliyor ha. Yani orada normal şartlarda ölmesi lazımdı. Yani şurada hiçbir avantajı yok. Tekrar geleceğim abi, özür diliyorum. Geri almak zorundayım şu an. Yani şurada ölmeliydi. Anladın mı? Yani normal şartlarda ölür orada. Bekle, bulacağım. Bulacağım.
Burada değil. Burada bir karşı karşıya geldi. Ha, şurada. Yani burada ölmeli. Bak. Şurada ölmesi lazım. Karşıda 3 tane adam <laughs> var. Bak çok açık. Çok açık. Burada ölmesi lazım aslında.
Oha!
Yine iyi çıktı yani. Güzel çıktı. Belki de yatarak bir aimlerini falan bozdu olabilir.
Araç da mahvolmuş be. Uaz'ı da aldım. Buradan gidebiliriz.
Mobil iyi ya. Vallahi en son ben de mobile başlayacağım ya.
Yalnız güzel killimiz var. 14 kill'le çıktık Nova'dan.
Vallahi billahi.
Lan. Bot muydu? Bu bot herhalde. Valla direkt school'a geldim. Tokiler
İyi bak, bu kadar izlenmesi olmasına rağmen yaş kriteri de mesela benim de öyle. Yani %80 falan 13 yaşın altında izleyiciler. Ona rağmen bak adam buldum sabit AFK falan demiyor. Bot olduğunu söylüyor. Bu çok güzel bir şey. Bunu çok saklayan YouTube var.
dolu olabilir genelde. Aynen. Dememle dolu olması bir çıktı. Selam beyler. Lan tam kit basıyordum, adam önüme geldi.
Rakip de bir tuhaf.
Abi kaç takım varmış burada? Biliyordum. Hani tuttuğunu tahmin ettim az çok. Ben de yetişirim dedim ki yetiştik.
Yani.
Let's go. Gidebiliriz de aracımızın yakıtı yok. Yakıtımız yok. Bunların bir aracı yok mu abi? Bir tane araçları olsa. Ha, şurada bir Toros varmış. Güzel. Uaz geçiyor. Ah be.
Biraz geç kaldı.
O adam varmış.
Çok hakim ya kuşlara.
Kankileri geliyor.
Kuşlara gerçekten çok hakim. Bak high ground'ı adamlarda olduğunu fark etti. Vurup çekilebiliyor. Quick'leri sağlam. Yani vuruyor, konumunu alıyor. Vuruyor, konumunu alıyor. Bu yani biz klavyede çok rahatız abi. Yani C'ye basıp kalkıp vurup C'ye basıp inip oturup safe kalabiliyoruz da telefonda onu nasıl başarıyor onu çok bilemedim. Baya baya iyi. Ya tabletleri de anlıyorum. Tablet de okey ama telefondan falan oynuyor, çok iyi lan. Baya iyi.
Geliyor mu?
Handcam yok, hayır hayır. Handcam'siz bir videosu. Handcam'li videosu varsa bilemiyorum. Şu ana kadar verdiği görsel güzel ama. Kaç kill almış? Nasıl bitirmiş? Bitirdiğine bakacağım.
Şurada bir yerde. Bu muydu? Yok, üstte. Üstte başkası da varmış.
Evet.
Arkadaşlar hoşunuza gittiyse lütfen like atmayı.
Güzelmiş. Handcam'le oynuyor mu bilmiyorum.
Selam.
Handcam'le de oynuyormuş ya.
Selam arkadaşlar. Yeni bir pubg Mobile bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım ki hepiniz iyisinizdir. Bugün yanımda... Oğlum bir an onu göremeyeceksin sandım ha.
Yok yok burada.
Orada orada adam orada.
Güzel.
Bitti mi?
Aynen kanki arkada adam var, arkaya gidelim.
Bot mu lan bu?
Vallahi bilmiyorum.
Botmuş. Lan bot. Lan bot.
Ya pubg Mobile aslında öyle çok fazla varyasyonu olan bir oyun değil ya. Mobilden oynanabilir. Mobilden çok iyi oynayan bir insan olabilir yani. Mobilden çok büyük başarı elde edebilirsiniz. Fortnite'de denediler Fortnite mobili. Olmadı, tutmadı. Olmaz çünkü duvarı mı kursun, eğim mi alsın, eğilsin mi, yatsın mı, özel skillini mi kullansın, <laughs> ne yapsın yani o adam mobil olarak. İyi ya, ben beğendim. Bayağı iyi, güzelmiş. Lan like atayım, abone olayım. Aa ben dislike atmışım lan daha önce. Neden dislike attım? What the fuck? Aa ben bunu hatırlıyorum lan. Bir çocuk bana atmıştı bu videoyu. Abi 39 kill almış bak diye. Ben dedim ki tek başına almamış, dislike attım. <laughs>
Over the edge, feel like I'm floating through the air.